Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, altıncı haftaya geldik. altıncı hafta sonunda Arabam nokta com Konyaspor liderliği ele geçirdi. Evet, yenilgisi olmayan takımlardan birisi. Hatta gol dahi yemedi. Aynı zamanda Medipol Başakşehir de bu şekilde. E, ikisi de gol yemeden ve mağlubiyetleri olmadan yollarına devam ediyorlar. Aslında Vitor Pereira haklı çıktı. Geçen seneler işte Fenerbahçe'yi çalıştıran Vitor Pereira hem Avrupa'da hem de ligde takımların gidemediğini söylemişti. Evet, biz de de bunu gördük. İşte geçen yıl Trabzon dolu düzgün giderken bu sene şampiyon Trabzonspor açık ara şampiyonluğa gitmişti mesela. Fakat şimdi Avrupa Kupaları maçlar başlayınca Şampiyonlar Ligi'nde olsun elendi. Daha sonra Avrupa Kupalarına geldi. Mesela gitmiyor. <clears throat> Konyaspor deseniz elendi. Sivasspor mesela bütün takımlara e, Avrupa Kupası maçları olanlar pazartesi günü oynanmasına rağmen Sivasspor'a öyle bir ayrıcalık tanınmadı. O da zaten zar zor maçı bitirdi. Hem Avrupa hem lig olduğu zaman üç günde bir maç yapmış oluyorsunuz ve yorgunluk belirtisi de ortaya çıkmış oluyor. Ama tabii şöyle söyleyeyim, işte Avrupalılar bunu başarıyor. Biz başaramıyoruz. Bunun nedeni de bence yeterince çalışmamak diye düşünüyorum yani. Çünkü onlar yapıyorsa biz de yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de ne yazık ki bu var. Galatasaray hatta şampiyon olduğu dönemde hatırlarsanız bütün maçlar ertelene ertelene ancak ancak olmuştu. Peki şimdi e, maç erteleme olayı da yok. Tabii takımların bu başarıyı yakalaması da biraz zor oluyor. Bunun için daha çok mücadele etmeleri gerekiyor diye düşünüyoruz. Evet. Evet, e, şimdi hiç gol, gol yemeden ve de mesela dokuz gol atıp sıfır gol yiyen Medipol Başakşehir. Konyaspor deseniz yine yedi gol attı. Hiç gol yemedi. Mağlubiyet de yok tabi. Gerçekten başarılı takımlar. Defansı iyi, kalecisi iyi. Demek ki burada da başarı da geliyor. Ama şöyle düşündüğünüz zaman Konyaspor'un maçı değil de Başakşehir'in maçında Beşiktaş gerçekten iyi oynadı ama kazanamadı. Gol pozisyonları çoktu ama defansta iyi yaparsanız demek ki maçı da kazanmayı başarıyorsunuz. Evet, altıncı haftada Corendon Alanyaspor e, Makina Kimya Ankaragücü maçıyla açılmıştı. Ankaragücü de mesela iyi futbol oynuyor. İyi futbol oynamasına rağmen bir türlü kazanamıyor. Alanyaspor'da zaten istikrar yoktu. Geçen senelerdeki Alanyaspor değil. Alanyaspor yine de başarıyı yakaladı. iki birde galip gelmeyi başardı. E, aslında gol kısırlığı da çekiyor ligde. Onu da söyleyelim. Geçen sene geçen hafta on sekiz, bu hafta yirmi iki gol atıldı. Yani hiç inanılmaz sonuçlar alınıyor. Çok iyi dediğin takımların hepsi tökezleyip gidiyor. Mesela Antalyaspor geçen sene Geçen sene muhteşem bir ikinci devre yaşamıştı. Ama hala bir toparlanamadı. İlk başlangıcı çok iyiydi. Sonra bir beş ikilik galibiyet var. Trabzon galibiyeti. Ondan sonra dökülmeye başladı. Bunları da anlamak mümkün değil. İstikrar yok ne yazık ki. Alanyaspor e, kazandı. Ama Alanyaspor'da da istikrar yok. altı maç içinde görünen şu: Ankaragücü zaten hiç maç kazanamadı daha henüz. Galibiyeti de yok. Bakalım ilerleyen haftalarda olur mu? Olur. Ömer Erdoğan geldi. Orada belki düzelme olur. Ama gol atamıyorlar yani futbolu gerçekten. Mesela gol yemeyen e, Konyaspor'la liderle oynadıkları zaman da mesela gol pozisyonları çoktu ama gol atamamışlardı. Ama Alanyaspor zaten daha çok gol pozisyonuna giren, daha çok gol atan bir takım olduğu için de kazanmayı da başarıyor. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Arabam nokta com, Arabam nokta com Konyaspor kendi sahasında Atakaş Hatayspor'u ağırladı. Atakaş, Atakaş Hatayspor da mümkün, yani anlamak mümkün değil. Geçen iki, geçen iki sezon gerçekten muhteşemdiler. Bu sezon iyi değiller. Yani bu maçta fena oynamadılar ama gol yollarında da etkisiz kaldılar. Hani dikkat etmeleri gerekiyor. Bu işin şakası yok. Her an her şey olabilir. Aslında kadroyu dağıta dağıta geldiler. Zaten anlamak mümkün değil. Ama Konyaspor'un gerçekten oturmuş bir kadrosu var. Ta Aykut döneminden kurulan bazı kemik iskelet var. Onu da dağıtmıyorlar. O da başarıyı getiriyor. Kim gelirse gelsin. Konyaspor başarılı. Başarılı olmaya da devam ediyor. Ee, bilmiyorum. Bu da böyle devam eder diye düşünüyorum. Kolay kolay da yenilmez. Hani ama tabii oynamadan hiçbir şey de belli olmaz. Oynamak zorundasınız. Oynamazsanız her an her şey olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Ligde her şey olabilir. Evet. E, VavaCars Fatih Karagümrük e, Teksen Giresunspor'la oynadı. bir bir berabere bitti. Giresunspor'un da öne geçtiği maçta zaten galibiyeti koruyamadı. Karagümrük de beraberlik golünü attı ve maç bir bir berabere bitti. Pirlo geldi ama Pirlo da gelse işte Hakan Keleş orada da mesela başarılı. Yani Giresunspor'da, İstanbul'da oynadığı maçlarda gerçekten güzel maçlar çıkartıyor. Hatta galibiyetler alıyor. Büyük takımlarda yeniyor. Ama tabii alt sıralardan kurtulma ihtimali zayıf olduğu için daha önceden geçen sene de aynı şeyleri yaptı. Çok da başarılı sonuçlar aldı ama bir türlü son haftalarda aldığı puanlarla ligde kalmıştı. Yani ilginç sonuçlar alınıyor. Anlaşılır gibi değil. Yani bir hedef yok herhalde. Hedefsizlik başarısızlığı getiriyor diye düşünüyorum. Evet, e, ligin en çok berabere kalan takımlardan biri Sivasspor. Rıza Hoca yönetiminde o da Avrupa Kupalarında oynadı. Üstelik de pazar günü oynamak zorunda kaldı. İstanbulspor'la o da bir bir berabere kaldı. E, ama Sivasspor'da da durum iyi değil. Aslında futbol olarak fena değil ama yani bu beraberlik e, en çok beraber kalan takımlardan biriydi. Gençler Birliği'nin öyle bir özelliği vardı. Şimdi Sivasspor o özelliğe sahip.
Yenilmiyor da yenmiyor da henüz üç puanla da tanışamadı. İstanbulspor üç puanla tanıştı. Geçen hafta mesela Alanyaspor kendi sahasına yenmişti deplasmanda. Bu hafta da Sivasspor'la deplasmanda berabere kaldı. Bir ilerleme var. İstanbulspor toparlanır gibi geliyor şu an itibariyle ama nereye kadar gider o da belli değil. Ama Sivasspor'un durumu pek iyi değil. O da alt sıralara doğru demir atmaya başladı. on beşinci sırada. Gerçi tabii Rıza Hoca işini bilir ama hem Avrupa hem ligi götürmek de kolay olmuyor. İşte bir de üç günde bir maç yaptığınız için kolay da olmuyor. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Daha iyi çalışmak gerekiyor. Çünkü öbür takım daha çok dinlenmiş olarak geliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. En azından defansı iyi yapmak lazım. Hani en azından ofansı yapamıyorsanız. Bunlar önemli konular yani. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında hangi Kredi Ümraniye Spor'la karşılaştı. Hangi Kredi Ümraniye Spor? Zaten burada da iki tane penaltı vardı. İkisi de penaltı değildi bana göre. Ama neyse hakem verdi. Allah'tan onlar da attılar. Haksızlık da olmadı. Dengeyi sağlamış oldu diye düşünüyorum. Futbol olarak iyi değildi. Antalya maçında oynanan, oynayan Gaziantep nerede? Ümraniye Spor'un da ikinci herhalde puanı oluyor. Zaten bir Fenerbahçe'den bir puan almıştı. Evet. Şimdi ikinci beraberlik puanını aldı. altı maçta dört tane yenilgisi var. iki tane beraberliği var. Henüz galibiyeti olmayan takımlardan birisi. Gaziantep Futbol Kulübü biraz daha iyi tabii, ona bakarak gerçekten onun durumu iyi. Yani şöyle tabii üç tane kazandı. iki tane beraberlik, bir tane mağlubiyeti var. altı maçta alınan sonuçlar itibariyle böyle. Evet, Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın ne yaptığı belli olmuyor diyoruz. Gerçekten Kasımpaşa Galatasaray maçı. Galatasaray iyi oynadı aslında ama kalecilerin de muhteşem kurtarışları vardı. Kalecilerin kurtarışları olmasa maç daha da farklı galibiyet veya mağlubiyetlerle sonuçlanabilirdi. Ama Galatasaray da gol çok yiyor. Defansını iyi yapamıyor. Hani Muslera'ya rağmen gol yiyor. Muslera muhteşem kurtarışlar yapıyor yani. Bunun kıymetini anlamak lazım. Yani gerçekten iyi bir kaleci. Yani ne, ne diyeyim yani Şehiç ve o gerçekten damga vuruyorlar mesela. E, defansta o kadar hata olmasına rağmen Muslera kurtarışlarıyla Galatasaray'da kurtarmayı başarıyor. Tabii Kerem Aktürkoğlu'nun golü, Bafi, Bafi'nin golü dersen, yani Kerem gerçekten muhteşem goller attı. Tabii Kasımpaşa'nın golü de güzeldi, ikinci golü ama şöyle söyleyeyim, zar zor gitti bu maç. Yani tamam iyi oynuyorlar ama sonuca sonuç Kasımpaşa'da da iyi bir. Şimdi şöyle de düşünüyoruz ya, Kasımpaşa'ya mesela futbolcu alıyorlar. O futbolcular gerçekten iyi oluyor. Onlar da büyük takımlara veriyorlar. Büyük takımlar ne yazık ki bu futbolcu seçme işini beceremiyorlar yani. Bunu da göz ardı etmemek gerekir çünkü Kasımpaşa geçen meselesi aldığı futbolcunun çoğunu Beşiktaş'a vermiş herhalde. Gene bir kadro kurdu mesela. Burada futbolcu seçimlerini kim yapıyorsa gerçekten iyi yapıyor. Belki de şöyle de bir şey de var. Burada pişiriyorlar. Büyük takımlara satıyorlar ve para kazanma sistemi. Hani ucuza yurt dışından alıp pahalıya büyük takımlara satma sistemi. Tabii orada da kendini göstermek zorunda. Onu da gösteriyor. Ona göre de satışlarını yapıyorlar diye düşünüyorum. Galatasaray'da evet gol pozisyonları çok ama uzun toplarla gidiyorlar. Yani şey yok gene böyle yani ne bileyim şeylik var, eksiklik var yani böyle nasıl yetersiz yani. Böyle uzun toplarla işte offside pozisyonuna girmeden gol atmaya çalışıyorlar ama böyle değil de mesela ne bileyim verkaçlarla böyle gidilmesi gerekiyor ama onu ne yazık ki henüz başaramadılar. Orta sahanın yine yetersiz olduğunu görüyoruz. Defans da iyi değil yani onu da söyleyelim yani çünkü üç tane atıyorsun, iki tane yiyorsan o zaman iyi durum iyi değil diye düşünüyorum, bana göre öyle yani. Tabii Galatasaraylıların belki tamam kazandığınız zaman zaten her şey güzel de kazanamadığınız zaman ne olacak? İşte ona bakmak gerekiyor diye. Ama şu anda kazandığı için tebrik ederim. Evet, ama Kasımpaşa'ya dikkat etmek gerekiyor. Kasımpaşa geri paşalığını konuşturacak gibi görünüyor. Evet, Yukatel Kayserispor kendi sahasında Fraporta ve Antalyaspor'u yendi. Antalyaspor'u da anlamak mümkün değil. Antalyaspor geçen sene e, sezon ikinci devresinde muhteşem bir futbol vardı. Gerçekten her takımı yeniyordu ve şampiyonu yenen tek takımlardan birisiydi gerçekten. Nuri Şahin yönetiminde çok iyiydi. Kayserispor'da gene zaten sürprizlerle bitmeyen gerek, gerek Hikmet Hoca olsun gerek Çağdaş Hoca olsun. Gerçekten iyi sahasında iyi futbol oynamaya çalışıyor tabii. Ama galibiyetleri koruyamadığı için geçen sene zor durumlarda kalmıştı. Bu kez en azından e, galibiyeti de sağlıyorlar. Bu da önemli. Mesela bir sıfır da olsa maçı kazanmak önemli. üç puan önemli bir şey yani. üç tane atıp da berabere kaldığınız zaman bir işe yaramıyor. Ama bir tane atıp da yani üç puan aldığınız zaman çok önemli. üç tane atıp da üç puan alırsanız daha da iyi oluyor ama bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Önce defans, sonra ofans. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ne yazık ki defansı da Türkiye'de yapamıyorlar. Bu da önemli konulardan birisi. Defansı iyi yapan da kazanıyor. Gördüğümüz bu. Antalyaspor'da durumlar iyi değil. Bakalım ne olacak? Bir patlama olur mu? Bir de zaten Türkiye'de malum hikaye. Mesela geçen sene en önemli konulardan birisi Nuri Şahin'ken bu durum böyle giderse yarın bir gün Nuri Şahin'in iş, işine son verirler. Ne yazık ki bu da böyle oluyor ama hiç kimse futbolcu da suç aramıyor. Herkes teknik direktörde buluyor. Sonuçta da teknik direktör gidince bir şey düzeliyor mu? Düzelmiyor. Hep aynı yerde asansör takımlar olarak devam ediyorlar. Halbuki hedefleri yok. Hedefleri olmadığı için de başarı gelmiyor diye düşünüyorum. Gelip geçici başarılar var. Evet, Beşiktaş ligde yenilgisi olmayan iyi futbol oynayan takımlardan birisi. Tabii Medipol Başakşehir oynadı. Medipol Başakşehir Öyle amşam oynamadı ama defans yapmayı iyi başardı. Sonunda bir e, kontratak buldu. Onu da gole çevirdi. Yine gol yemeden dokuz golle de e, yenilgisiz yoluna devam ediyor. Beşiktaş'a ilk yenilgiyi de Medipol Başakşehir tattırmış oldu. Beşiktaş'ta hoca da kırmızı kart gördü. E, ama şöyle söyleyeyim, Beşiktaş gerçekten pozisyona çok giren ama e, kısır, gol önünde kısır. Ne yazık ki atamıyorlar. E, bir coş, bir coşuyorlar, belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz hiç gol atamıyorlar. İşte bu da istikrarsızlık sembolü diye düşünüyorum. Beşiktaş iyi futbol oynuyor diyoruz da tamam da yani şimdi şöyle iyi futbol oynamak yetmiyor. Demek ki ne yapmak lazım? Gol atmak lazım. Gol atamıyorsanız iyi futbolda bir işe yaramıyor. Adam hiç oynamasa bile bir tane gol atsa üç puan alıyor. Siz oynadınız mı? Oynadınız. E kötü mü? Hayır. E ne oldu sonuç? Yenildiniz yani. Bütün mesele o. Tek kale oynasan ne olacak yani? Yenildikten sonra bir şey değişmiyor yani. Evet, ligin yine Adana Demirspor kapanış maçında Trabzonspor'la karşılaştı. Gerçekten muhteşem bir futbol vardı. Adana Demirspor'a dikkat etmek gerekiyor. E, geçen sene de öyleydi. Bakma şey oldu. Yani şimdi e, ne kadar hani doğru yönetildiği zaman neler olduğunu görüyoruz. İşte Trabzonspor. Trabzonspor'da da muhteşem bir kadro var. Anlaşılır gibi değil. Geçen seneki performansından uzak görünüyor. Geçen sene e, altı maçta herhalde on sekiz puana yakın ne toplamıştı? Yani yenilgisiz yoluna devam ediyordu. Yani inanılır gibi değil. Adana Demirspor zaten şimdi şöyle bir bakıyorsunuz. Şimdi Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, işte Trabzonspor'da işe yaramaz dediğiniz, gönderdiğiniz futbolcular Adana Demirspor'da muhteşem oynuyor. İtalyan e, yönetiminde gerçekten harika oynuyorlar. E şimdi bakıyorsunuz. E şimdi e, mesela Yunus e, geçen sene Adana'daydı. Muhteşem oynadı. Galatasaray'a geldi. Pişmiş vaziyette. Şimdi yoluna devam ediyor. Demek ki hocanın yani tornadan geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela işe yaramaz diye Emre Akbaba'yı gönderiyorlar. O yine öyle mesela. Kim işe yaramaz diye birini gönderirse büyük takımlardan, onlar küçük takımlarda gerçekten çok başarılı oluyor. E mesela Galatasaray'ın eski yani Belhanda olsun şey olsun hep Onyekuru hepsi geldik. Yani Adana Demirspor gene muhteşem bir kadro oluşturdu. Ve de çok kişinin de canını yakar yani çok takımın diye düşünüyorum. Gördüğümüz o. Başarılı yani. Trabzonspor'u da zaten anlayamıyoruz. Tabii Avrupa'da da kötüydü. Burada da kötü. Gene üç iki üç iki yenildi. İyi değil yani durum. Defans kötü. Golleri de kötü yiyorlar. Ya Uğurcan'ı da anlamak mümkün değil. Defans'ı anlamak mümkün değil. Yani nasıl bu kadar kötü olabildi? Ne, ne değişti? Şampiyon olunca işte dedik ya, ya şampiyon olmaktan çok şampiyon olarak kalabilmek daha önemli. Bu yani ne bileyim apoleti taşıyamıyorlar.
Ee, şampiyon olana kadar evet mücadele muhteşemdi. E şimdi şampiyon oldu. Yani inanılır gibi değil yani. Bu nereden nereye diye düşünüyoruz yani. Adana Demirspor tamam. Bildiğimiz Adana Demirspor. Gol pozisyonuna da çok giriyor. Dikkat etmek gerekiyor. Çok takımda canını yakar. E zaten görüntü olarak da baktığınız zaman başarılı yani. Başarısız dersek e şimdi dördüncü sırada e, Trabzonspor'a bakıyorsun sekizinci sırada. Adana Demirspor on üç tane de gol atmış. Yani tam dokuz gol de yemiş ama çok da gol yiyor ama gol de atıyor. Çok da gol atıyor mesela. Mesela şimdi, şimdi şöyle hiç yenilgisi olmayan takımlara bakıyorsunuz. yedi gol atmış. Hiç gol yani yememiş. Ama şimdi gol kısırlığı var. bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla bakıyor. Bakalım bu nereye kadar devam eder. O da ayrı bir konu. En çok gol atan mesela Fenerbahçe maçı olmamasına rağmen on beş tane gol attı mesela. Ee, yine Beşiktaş onu takip ediyor. Yani iyi oynayanlar belli oluyor. E Galatasaray nereye getirmiş? yedi tane gol atmış mesela. Galatasaray da zayıf. Galatasaray golcü bir takımdı ama şu anda o özelliğini henüz gündeme getiremedi. E, bakıyorsunuz Gaziantep ondan fazla gol atmış. Yani Trabzonspor'da da mesela iş yok. Yani gördüğümüz kadarıyla Alanyaspor gene golcü ama dengeli bir takım. E, altı maçta iki tane galibiyet, iki tane beraber, iki tane mağlubiyeti var. on atmış, on yemiş. Gerçekten istikrar. E, yani düşer mi? Düşmez. Bu orta sıralarda yerini alır diye düşünüyoruz. Ama tabii belli olmaz bu futbol, ne yapacağınız belli olmaz. Oynamazsanız her an her şey olur diye düşünüyoruz. Baktığımız zaman işte galibiyet yüzü görmeyen Sivasspor var yine. Hangi Kredi Ümraniye Spor, Atakaş Hatay Spor ve Ankaragücü henüz galibiyetle tanışamadılar. Beraberli olmayanlar takımlardan biri de zaten Antalya Spor, <clears throat> Kasımpaşa ve Kayseri Spor henüz beraberliği yok. Bunlar ya, ya hep ya hiç mantığıyla oynuyorlar. Onun için yenilgisi olmayan takım da zaten Konyaspor'la Başakşehir. Diğerlerinin hemen hepsinin bir şeyi var. Ama diğerleri takımlar da durum iç açıcı değil. Haftaya neler olacak? Haftaya da bakalım şöyle. Evet, Galatasaray Arabam nokta com Konyaspor'la karşılayacak. Belki Galatasaray ilk yenilgiyi Konyaspor'a tattırabilir. Atakaş Hatayspor, Yukatel Kayserispor'la oynayacak. Hatayspor e, galibiyet alabilir. İlk galibiyetini o da. Hangi Kredi Ümraniye Spor yine hala galibiyet yüzü görmedi. Kasımpaşa'dan belki alabilir ama Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmaz. Fraport Antalya Spor Adana Demirspor'la oynayacak. Bu maçta zor bir maç olur. Ee, dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü Antalya Spor'da kaç haftadır iyi değil. İstanbulspor Beşiktaş'la oynuyor. İstanbulspor da deplasmanda falan puan alıyor ama Beşiktaş iyi futboluyla İstanbulspor'u yener gibi geliyor bana da. Tabii evet, Trabzonspor'da Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak. O da hmm, tehlikeli bir takım. Ne yapacağı belli olmuyor. Gerçi onlardan hata olayı yüksek. Geçen sene de zor bir maç olmuştu. Ankaragücü de Demir Grup Sivasspor'la oynayacak. Galibiyeti olmayan iki takım, bakalım ne olacak. O da berabere biter diye düşünüyorum. Ama Sivasspor da kazanabilir mi? Kazanabilir. Ankaragücü de belki kazanabilir. Ama şu an itibariyle hani ikisi de iç açıcı değil. Fenerbahçe kendi sahasında Corendon Alanyaspor'la karşılayacak. Fenerbahçe dinlenmiş vaziyette. Bakalım e, bu geçen sene yenilmişti. Bu sene ne yapacak? Galip gelecek mi? Onları da göreceğiz bakalım. Medipol Başakşehir kendi sahasına Vakars Fatih Karagümrük karşılayacak. Tabii Avrupa maçı da var Fenerbahçe'nin, onu da unutmamak lazım. Medipol Başakşehir'in de yine Avrupa maçı var. Aynı zamanda Vakars Fatih Karagümrük'te karşılayacak. Karagümrük'ün de ne yapacağı belli olmaz. İlk de yenilgiyi bunlar da alabilir mi? Alabilir. Yani her şey olur. Geri, haftaya Giresunspor e, bay geçecek. Gol krallığında da Enner Valencia altı golle devam ediyor. Evet. E, şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.